Evet, bugün 6 Kasım 2020 Cuma günündeyiz. Hayırlı cumalar diliyorum öncelikle. Şu anda uzun çarşıda temizlik çalışması var. Saat sabah 7.10.
Ekip sayısı artırılacak. Koronavirüs vakalarının arttığı İstanbul'da tedbirler daha sıkılaştırılıyor. 39 ilçe belediye başkanıyla toplantı yaptı, tedbirler ele alındı. Belediyelerin de
Evet, günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Birkaç gündür sosyal medyada, birkaç sosyal medya sayfasında Domaniç'te alınan kararın Tavşanlı için olduğu düşünülerek veya da o şekilde anlaşılmayacağını zannedilerek birkaç sosyal medyada paylaşım olmuştu. Pazarın kapatılacağı ile ilgili. Pazar şu anda açık. Yani kurulmaya başladı pazar. Hayırlı cumalar. Tavşanlı Cuma Pazarı'ndan selamlar. Şimdi bazen şöyle de olabiliyor. Yani Domaniç Kaymakamı'nın kararı ismi, Domaniç Kaymakamı'nın ismi vardı. Fakat bazen Tavşanlı'da mesela izne gittiği zaman Kaymakam Bey, Domaniç Kaymakamı veya Emet Kaymakamı vekaleten bakabiliyor. Öyle de düşünülmüş olabilir. Ancak istenmeden sanırım yapılan bir paylaşım çoğalarak, artarak yanlış anlaşılmalara neden oldu. Biz de pazarcıların mağdur olmaması için pazarın açık olduğunu söyleyelim dedik. Fakat yine de pazara geleceklerin her haneden bir kişi gelebilir mesela. Veya da sosyal mesafeye dikkat ederek maskeli gelinebilir. Yani pazara alışverişe dikkat edilmesi gerekir. Bu süreç oldukça riskli bir süreç.